Merhaba arkadaşlar. Bugün top oynuyoruz.
Aferin çocuklar. Şimdi bir daha. Aferin Beril. Bekir Alp bu senin, yavaş at oğlum. Al bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin, gitti o da. Bir daha. Bekir Alp, elin kardeşin topu elleme. At yavaş. İyi at kızım, güzel at. Ha, yavaş at. Oğlum elleme kardeşinin topuna, bu senin topun. At kızım. Aferin benim oğluma. At kızım. At. Aferin, at kızım.
Öyle değildi Bekir Alp'cığım. Nasıl atıyorduk? Nasıl atıyorduk Bekir Alp'cığım? Aferin sana.
Aferin. At bakalım. Alkış. Şu Bekir Alp'in. Şu da Beril'in. Atın bakalım. Aferin Beril. Olmadı ki. Dur Bekir Alp oradan çekil, kardeşin atsın. Çekil oğlum. Al, al kızım. At hadi. Olmadı ki bir daha. Bu Bekir Alp'in. Bu da Beril'in. Aferin Bekir Alp. Şimdi.
Ne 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 ne.
Yavaş. Al Beril. Al Bekir Alp. At kızım.
Olmadı ki. Olmuyor ki attıklarınız.
Olmuyor ki, yapamadınız ki.
Hiçbiri tutmadı.
Al kızım, at bakalım.
Güzel atamıyorsunuz çünkü.
At kızım. Aferin Bekir Alp. Hayır, Beril seninki olmadı. Bu Bekir Alp'in. Bu da Beril'in. Aferin oğluma. At kızım.
Gösterdiğim gibi atacaksın Bekir Alp'cığım.
At Beril, hızlı at. At. <laughs> Al Bekir Alp. Al kızım. Atın bakalım. Aferin benim oğlum. At kızım. Atamadın ki Beril.
Yavaş at oğlum.
Oh no!
Yavaş at Bekir Alp. Ne oldu?
Sadece iki topu tutturabildiniz.
Otur kızım.
Baba yaptım bak.
Tamam.
Bak.
Aferin benim akıllı oğlum. Al bakalım. Al kızım. At bakalım.
Baba yaptım.
Aferin Beril. Lan kızım at.
Bekir Alp'cim yerine oturarak atabilirsin anneciğim.
Otur, ben sana vereceğim oğlum, otur sen. Aferin benim oğluma.
Siz tüm topları attıktan sonra biz topluyoruz zaten, tamam mı? Siz kalkmayın.
Aferin benim oğluma, al bakalım.
Pembe.
Al kızım.
Bana ben. Baba, baba ver su, ver su, ver su. Su, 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 su. Su, su.
Bekiralp susamış, su istiyor.
Al bakalım oğlum. Tamam, ver suyu kardeşine de ver.
Beril hadi sen topunu at Beril.
Kardeşine de ver.
Topunu at kızım. Aferin benim oğluma.
Oğlum su verir misin kardeşine?
Aferin benim oğluma.
Aferin benim kızıma. Bir tane çekti bak.
Ama uzaktan Bekir Alp'cim.
Gördün mü?
Beril'cim video ayarıyla oynama.
Aferin benim oğluma. Al bakalım kızım.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.